Vesveselerden ve kötü düşüncelerden arınmanın yolları. Zihninizi huzura kavuşturun. Günlük hayatta karşılaştığımız stresler, endişeler ve vesveseler zihnimizi sürekli meşgul eder. Vesvese dediğimiz bu rahatsız edici düşünceler genellikle gerçeklikten uzak, olumsuz ve çoğunlukla bir çıkmaz yaratan düşünce kalıplarına dayanır. Bazen hiçbir gerçek dayanağı olmayan bu düşünceler, ruh halimizi etkileyip enerjimizi düşürürken zihinsel sağlığımızı da tehdit edebilir. Bu içerikte vesveselerden ve kötü düşüncelerden nasıl arınabileceğimize dair yöntemleri, pratik önerileri ve içsel huzura giden adımları paylaşacağız. Vesvese ve kötü düşüncelerin kaynakları nelerdir? İlk adım olarak bu olumsuz düşüncelerin kökenini anlamak oldukça önemlidir. Vesvese dediğimiz düşünceler genellikle bilinçaltındaki korku, güvensizlik veya olumsuz yaşam deneyimlerinden kaynaklanır. Bu tür düşüncelerin başlıca kaynakları şunlar olabilir. Gelecek kaygısı, gelecekte olacak olaylar hakkında belirsizlik duygusu, geçmişe bağlı pişmanlıklar, yapılan hataların sürekli zihni meşgul etmesi, özgüven eksikliği, kendine karşı duyulan güven eksikliği ve başkalarının düşüncelerine bağımlı olma, aşırı kontrol ihtiyacı. Her şeyin kontrol altında olması gerektiği yanılgısı ve bunun yarattığı stres. Bu kaynakları bilmek, vesveselerin oluşumunu anlamamıza yardımcı olur ve onların etkisini azaltmak için farkındalık kazandırır. Vesveselerden arınmanın yolları. Farkındalık geliştirin. Vesvese zihne ilk geldiğinde farkına varmak, onu güçsüzleştirmek için atılacak ilk adımdır. Bu farkındalık süreci, olumsuz bir düşünce başladığında durup bunun gerçek olup olmadığını sorgulamaktır. Olumsuz düşünceleri not alın. Zihninizi meşgul eden düşünceleri bir kağıda yazmak, onların etkisini azaltabilir. Yazmak, düşünceleri somut bir hale getirir ve zihinsel bir boşalma sağlar. Meditasyon ve derin nefes alma egzersizleri. Meditasyon, zihni olumsuz düşüncelerden arındırmanın en güçlü yöntemlerinden biridir. Düzenli olarak meditasyon yapmak, zihni sakinleştirir, endişeleri yatıştırır ve kişinin anda kalmasına yardımcı olur. Olumlu düşünceleri güçlendirin. Olumsuz düşünceleri durdurmanın en etkili yollarından biri, onları olumlu düşüncelerle değiştirmektir. Kendinize her gün olumlu bir şeyler söylemeyi alışkanlık haline getirin. Kendinizi kabul edin ve şefkat gösterin. Kendinizi sürekli eleştirmek ve geçmiş hatalara odaklanmak yerine kendinize şefkat gösterin. Herkesin hata yapabileceğini ve mükemmel olmadığını unutmayın.
Zihinsel sağlığınıza özen gösterin. Spor yapmak, sağlıklı beslenmek, uyku düzeninize dikkat etmek zihinsel sağlığınızı korumanız için önemlidir. Vesveselerden ve kötü düşüncelerden arınmak uzun bir süreç olabilir. Fakat bu adımları düzenli olarak uygulamak zihinsel huzura giden yolda etkili olacaktır. Unutmayın, zihin bir aynadır ve nasıl yansımasını istediğimiz bizim elimizde.